Kendinizden 20 yaş zengin bir erkekle evlenir miydiniz?
Hayır.
Neden hayır?
20 yaş çok fazla.
Ama zengin.
Olsun. Ben kendim zengin olurum. Ya bilmiyorum, 20 yaş çok fazla.
Evet.
Yani şu an karşımda böyle 20 yaş büyük biri aa, olmaz.
Kendinizden 20 yaş büyük zengin biriyle evlenir miydiniz?
Evlenirim.
Neden? Neden?
<laughs> Şaka yapıyorum ya, evlenmem evlen.
Zengin ama.
Olsun.
Çok zengin.
Olsun. <laughs> Neyse beni bırak.
Kendinizden 20 yaş zengin büyük bir erkekle evlenir miydiniz?
Evet.
Neden?
Bilmiyorum neden, daha olgun olduğunu, daha bilinçli olduğunu düşünüyorum açıkçası.
Zengin olması yeterli mi?
Hayır. Zengin olması yeterli değil. Duygu olmayan hiçbir yerde sevgi, aşk olmaz zaten. Aşk olmayınca evlilik olmaz.
Ama 20 yaş büyük de olsa sorun olmaz diyorsun.
20 yaş büyük olsa sorun olmaz tabii ki. Ya önemli olan burada yaş meselesi değil ki, aşk meselesi.
Evet.
Evet, başka bir şey yok.
Mesela kaç yaşındasınız? 20, 21, 45, 65 yaş oluyor.
Ben 45 yaşındayım. 65 yaş.
Emekli oluyor.
<laughs> Eşim emekli zaten.
Evet.
Ben 29 yıllık evliyim. Ve memnunum yani eşimden de.
Maşallah.
Çok mükemmel bir evliliğim var.
Sevgi önemli değil mi?
Sevgi önemli.
Yaşın önemi yok.
Yaşın hiçbir önemi yok. Sevgi ama çok önemli. Küçük olması ama tercih değil.
Maddiyat önemli.
Maddiyat da değil, kazanılabiliyor.
Kendinizden 20 yaş büyük zengin bir erkekle evlenir miydiniz?
Yok, kocam var. Neden evleneyim?
Zengin biriyle.
Gerek yok.
Çok zengin.
Hiç gerek yok.
Olmaz mı?
Yok.
Neden?
Ya bir verdiğimiz söz var kocamıza, Allah'a. Niye evleneyim ki kocam olan yerde?
Evli olmasaydınız?
Evlenmezdim yine. Evlatlarım var, torunlarım var. Evlenmezdim.
Eşiniz evlenir miydi?
O hemen.
<laughs> Ciddi misiniz?
Ölürümse hemen evlenir. Ciddiyim.
Neden?
Öyle onlar.
Çocuğunuz var.
Olsun, çocuk büyüdü, herkes kendi yolunda.
Ama siz evlenmezsiniz. O hemen evlenir.
Hayatta evlenmez. Hemen.
Bekliyor mu sırayı?
40 gün belki. Hemen birini eve getirir.
40 da olmaz. 40 gün bekler mi?
Belki.
O da şüpheli.
Şüpheli. Yanında evlatları yok, getirir.
<laughs> Teşekkür ederim.
<laughs> Rica ederim.
Sağ olun.
20 yaş mı? Küçük mü büyük?
Evet, 20 yaş büyük, zengin.
Hayır.
Zengin olacak.
Yok.
Çok parası var.
Olsun. Benim için para önemli değil ki.
Ne önemli?
Benim için sevgi, saygı önemli.
20 yaş küçük olsaydı?
Onu da almazdım.
Olmazdı.
Olmazdım. Sevgi.
20 yaşında büyük olsa, sevgi olsa?
Tabii sevgi olursa alırım tabii.
O zaman mı?
Niye almayayım?
Teşekkür ederim.
Yeter ki saygılı olsun bana karşı, hürmetli olsun.
Kendinizden 20 yaş büyük, zengin bir erkekle evlenir miydiniz?
Evlenmem.
Neden?
Çünkü yaş farkı var.
Evet. Ama parası var, zengin.
Belli. Her şey para demek değildir. Bence kafa yapısı önemli. Paranın bir şekilde gelir.
Kafa yapısı uysa?
Parası için evlenmem. Ama kafa yapım uyuyorsa evet.
Kendinizden 20 yaş zengin bir kadınla evlenir miydiniz?
Evlenmezdim abi.
Neden?
Hiç gerek yok.
Zengin ama.
Olsun abi.
Yatlar katlar.
Para getirmiyor saadet.